Merhaba arkadaşlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü öğlen menümüzde yumurtalı tarhana çorbası, sebzeli bulgur pilavı, fırında kuzu tandır, yoğurt. Bize kolay gelsin, size afiyet olsun. Dumanı üzerinde yumurtalı tarhana çorbamız arkadaşlar. Bu da sebzeli bulgur pilavımızın iç harcı hazır. Evet arkadaşlar, kuzu tandırımızı fırına vereceğiz şimdi soslayıp. Evet arkadaşlar, kuzu tandırımızın sosunu veriyoruz şu anda. Özel yapım sosumuz da burada. Fırına vereceğiz, nar gibi kızaracak. Afiyet olsun. Kuzu tandırımızı fırına verdik arkadaşlar. 450 derecede çalıştırıp nar gibi kızartacağız. Kapatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bulgur pilavımıza bakalım. Pişmiş mi? Bulgur pilavımız da pişmiş. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir kuzu tandırımız hazır arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.